Bugün sizlerle birlikte e, bıçak topu oynayacağız sizlerle birlikte. Part iki. Diğer videomda e, otuz abone olursak bir de e, on like gelirse demiştim. Atmamışsınız ama ben gene de çekiyorum. E, diğer videoyu diğer part bire gidip ona like atıp abone olmayı unutmayın kanala. Part ikiye de abone olmayı unutmayın. Ay like atmayı. Ne oluyor? Arkadaşlar Pet Simulator X'i X değil artık doksan dokuz. Hep belki onun videosunu da çekebilirim. Bilmiyorum belki. Ha, gel belki bu videonun yarından sonra çekebilirim bu videonun yarın. Belki çekerim, belki çekemem arkadaşlar. Klasik. Ya da dur, takım iki. Hı. Ah be, takım üç yap. Ay takım dört yap. Arkadaşlar diğer videomda Eymen de vardı. Aa, bu, e, bu videoda Eymen olamayacak maalesef. Zaten demiştim part birde. Eymen her zaman nasıl gelsin öyle? Dur lan, şifrok nerede? Ya ilkten de öldüm ya, çok gıcık oluyorum. Arkadaşlar niye bu öldükten sonra şu Q'ya F'ye basamıyoruz? Q. İzlenmiyor lan. Niye lan? Bizim takım hiç kalmış mı lan? Aha şu bizim takım bak. Arkadaşlar bu bizim takım. Hadi bak. Öldür adamı. Aa. Hadi canım. Üf. Hangisi? Herhalde bu mavi kafaydı. Niye öldüremiyorsun? Hmm. Neyse dört takım. Oğlum herkes klasik demiş lan. Bir tek ben mi dört takım dedim? Arkadaşlar şöyle yapınca adama gitmiyor. Ben, herkes bana böyle yapmıştı bir tane adam. Böyle sonra F'ye basmıştı. Olmuştu. Ben niye yaptım da olmuyor. Arkadaşlar part üçü için bu sefer üç ya da beş like istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada.
Oğlum bir o bir o kaf- başım döndü ya. Hayır hayır. Ah, yeter yeter yeter. Şu şu kız yansın. Ana hangisi yandı lan? Herhalde dediğim yendi. Şu pembe saçlı yansın diyorum ben. Oğlum ya tak, iki takım olsun, iki iki. Son anda ben de bir takıma bastım ama olsun neyse. Oğlum adam ne? Anam içine girdim, yok yok. Ben çıkılıyor zannettim. Oğlum her yer beyaz dur ya. Çok beyaz. Nereden geldiğini bile görmedim ya. E, ne? Ee, hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar haritaya göre burası da mı değişiyor ya? Bura. Neyse. Çeviremiyorum değil mi? Bunun niye süresi yok? Bence yenen şu olacak. Evet bu. Ya da şu. Oğlum niye ben tutturuyorum bunu? <laughs> Az dört takımın yapacağım ben. Dört takım mı bilmiyorum ki. Randomizer. Oğlum dur şu bak topun ta şu şuradaki bak şu şu var ya bak şu Fox yazan. O ben ay kardeşim ne geliyorsun? Bana atma o topu, bana atma, bana atma. Kardeşim ah. Bana vurdu attı zannettim, çok korktum. Çok korkuyorum şu anda. Bana atma. İlk kez böyle iyi oynadım. Öldürseydim ne olurdu? Ne olurdu oyun? Neyse. Arkadaşlar. Bir, bu, bu, bu turdan sonraki turu da oynayıp bitireceğim videoyu. Bir tık fazla mı kısa oldu bilmiyorum ama. Neyse. İki takımı seçin lan bari. Herkes gidiyor klasiği seçiyor tabii. On seksen bir param olmuş. Gideceğim kılıç açacağım. Diğer videomda şey çıkmıştı hatırlayanlar hatırlar. Ne çıkmıştı? Hmm, ha, şu arkamdaki lollipop çıkmıştı. Bana atma. Oha oğlum ben nasıl vurdum mu? Vurdum vurdum. Arkadaşlar herkes bitirsin, ben de bu oyundan çıkacağım. Heh, izliyorum. Bu adam yansın oğlum. Yakışıklıymış lan adam. Karakteri de iyiymiş. Ne oluyor lan? Aa, oha!
Ne? Arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bye bye diyorum. Abone ol, like at. Part üç için abone ol, like at. Hadi bye bye.